Dünya iyi ve kötü olarak ikiye bölünmüş durumda. İyi ve kötü. İyi, bir saniye. İyiler kötü, kötüler de iyi mi oldu? Bayağı kafam karıştı. Bazen olaylar her zaman göründüğü gibi olmayabilir. Ninjago'nun tüm renkleri yepyeni bölümleriyle üç Ekim Pazartesi akşamüstü dörtte Cartoon Network'te başlıyor. Birileri bir şekilde Teen Titans Go'nun yeni bölümlerinin içinde olduğu kutuyu çaldı. Kim böyle kötü bir şey yapabilir? Acaba Raven, Cyber, Kuş, Pelikan, Kepçe, Salyangoz, Güvercin ya da Ahtapot muydu? Ve bu gizemli olayın soruşturmasını da Robin yürütecek. Teen Titans Go'nun yepyeni bölümleri üç Ekim Pazartesi akşam yedide Cartoon Network'te olacak. Tabii eğer bulabilirsek.
Cartoonito ekranlarında heyecan ve macera dolu bir şov. Alex, Gloria, Melman ve Marty. Bu ufaklıklar bizim dünyamıza biraz yabancılar. Ama bu durum onları fazlasıyla heyecanlandırıyor. Kahkaha ve eğlence dolu bu keşifte sen de onlara katıl. Yeni dizi Madagaskar Biraz Vahşi, üç Ekim Pazartesi öğlen birde Cartoonito'da başlıyor.